Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlere demiştim ya, bahçemdeki köpekleri size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda gösteriyorum. Evet, başlayalım birisiyle. Koyamay, koyamay. Arkadaşlar bu böyle cihazlardan korkuyor. Koyamay, bat, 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 bat. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Çok tatlı değil mi? Çok tatlı, çok tatlı, çok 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 çok. Çok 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 çok. Arkadaşlar bunu YouTube'a açacağım, izleyebilirsiniz. Evet, çıkarayım. İkincisi dur. İkincisi gel. Gel kızım. İkincisi de bu arkadaşlar. Dubu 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 dubu. Bunlar böyle cihazlardan korkuyor arkadaşlar. Gel. O kaçtı arkadaşlar. Gidiyor. Ben arkadaşlar on uşak evlisin çeken çocuğum Ali Alper Güner. Evet arkadaşlar, boncuğu tutabildim. Ah, gitti. Bak bak. Seni YouTube'a atacağım. Seni YouTube'a atacağım. Arkadaşlar bu arada yakışıklıysam yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yani şimdilik şu anlık eve gidince bir e, oyun daha çekeceğim. İnşallah onu da beğenirsiniz. O basit bir oyun. Evet arkadaşlar, şu anda izlediğiniz için teşekkürler. Ya, iki videolarımızı sizi güldürmeyi, eğlendirmeyi bekliyorum. İnşallah bana abone olmayı unutmazsınız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.